Ne var, neden durdun?
Kadın sesi.
Ne olmuş?
Ne demek ne olmuş? Gidip bir bakalım, belki bir sıkıntıları vardır.
Gülüşmelerine bakılırsa pek zor durumları yok.
Gel şunlara bir gözükelim. Belki sıhhatli iki erkeğe ihtiyaçları vardır.
Gel gel. Nasıl?
Bu da kim ola? Bu yaban hırlı birine benzemiyor. Kızlar çatıdan sırtımıza bir şey alalım.
Korkma, bilerek gelmedim.
Camoka, gene o handaki oğlan geldi kızın yanına.
Kötü niyetli değilsen hemen git buradan. Ağam Yarkoçak görürse öldürür seni. Şurada yakında.
Yargoçak, Borçakan vaat ettiği şeyleri göndermiş, sürü geliyor.
Doğrusu sözün eriymiş. Yoksa Ülger'i istemek her yiğidin harcı değildir. Gel görelim şu sürüyü.
Ülger, Ülger, bak senin başlık geliyor, koş gel.
Ne başlığı bu? Yoksa birine gelin mi gidiyorsun?
Evet. Ağam beni Merkitler başbuğu Borçakan'a veriyor.
Merkitler şu acının en kötü, en pis ulusudur. Gelin gidecek başka yiğit bulamadın mı?
Benim elimden bir şey gelmez. Yar Koçak hem ağamdır hem de oymağımızın başı.
Gerçekten zengin kimseymiş. Sürüye bak.
Bu daha bir şey değil. Ülger karısı olunca 3 alaylık bir de ordu verecek bana. İşte o zaman göreceksiniz Yargoçağın nasıl kimse olduğunu. Hele o Burhan'ın benden çekiciği var. Bunları görünce Ülger de kendisini yoksul birine vermediğimi anlayacak. Haber verelim deli kıza da görsün sürüyü.
Senin dik kafalı olan bu kez kötü sıkıştı Camoka.
Yargoçak onu sağ komaz benim bildiğim.
İşte ağam geldi. Ne bakıyorsun be? Hiç kız görmedin mi sen?
Çamaşır yumaya hep buraya mı gelirsin?
Benle uğraşmasan iyi edersin, başını derde sokma.
Başımın dertten kurtulduğu yok zaten. Bir kez de senin için derde girsin ne çıkar? Dikeni göze almadan böğürtlen yenmez derler.
Ben böğürtlen değilim. Aklın varsa git yoldaşını ağamın elinden kurtar.
Buralarda gezinen yabancıların ayaklarını kırarım.
Canınıza değer veriyorsanız tez savuşun buradan.
Yaşa ben Aymanlı'yı laf ettin doğrusu.
Biz yabancı değiliz. Burası Uygur Türklerinin yurdu sayılır.
O eskidendi. Şimdi benimdir. Yakında bütün gün batısı bizim Naymanların olacaktır.
Bu sözler bize mi? Sen Uygur Türklerine üzengi tutamazsın be, pis Nayman!
Cengiz Han'a Türklerle dövüşmeyeceğimize söz verdiğimizi unutma. Kavga hevesin içinde kalsın delikanlı, sonra sen zararlı çıkarsın.
Ağam onları hoş gör. Bizim Bengi'yi su götürüyordu, bu yiğit kurtardı.
Sana söz düşmez. Koşun çamaşırları toplayın, gidiyoruz. Bu seferlik hoş gördüm. Bir dahaya bağışlamam. Buralarda görünmeyin.
Sen de bu kızın güzelliğine güvenip boyundan büyük işlere kalkışma. Obanda yerli yerince otur.
Neçe baktın şu elin uğursuna? Yürüyün hadi gidiyoruz. Gelin sürüye yol gösterelim. Hadi.